Altıncısı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın küçüklüğünde Halime-i Sadiye'nin yanındayken Halime ve Halime'nin zevcinin şehadetiyle güneşten rahatsız olmamak için çok defa üstünde bir bulut parçasının ona gölge ettiğini görmüşler ve halka da söylemişler. O vakıa sıhhatle şöhret bulmuş. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı sürekli melekler bulut şeklinde muhafaza ediyor güneşe karşı. Hem Şam tarafına on iki yaşındayken gittiği vakit Buhayra-i Rahib'in şehadetiyle bir parça bulut Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın başında gölge ettiğini görmüş ve göstermiş. Değerli kardeşlerim, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu Mekke'den Şam'a ticaret kervanları gidiyor. Bu ticaret kervanları sürekli gidiyor. Üç ayda bir, belki ayda bir, yani yüzlerce defa gidiyor. Şam'da Buheyra isminde bir rahip, daha önce Yahudi, hak din arıyor, hakikatin peşine düşmüş. Aynen Selman-ı Farisi Hazretleri gibi din değiştire değiştire geliyor. O Buheyra da geliyor, Hristiyan oluyor. Manastırını Busra kentinde, yani yaklaşık e, Şam'ın e, elli altmış kilometre aşağısında, Hicaz'a taraf yerinde, orada o kentin dışında bir manastır kuruyor. O kent de şu anda harabedir. Manastırın da kalıntıları var. Orayı ziyaret eden arkadaşlarımız var. Yani oradan geçerken o tarihi yere bakan arkadaşlarımız var. Şimdi o manastırını oraya inşa ediyor ve niye inşa ediyor? Çünkü ona haber verilmiş ki ahir zamanda gelecek peygamberi sen burada dünya gözünle buraya gelecek, buraya uğrayacak. O da o peygamberi görebilmek şevkiyle ne yapıyor? Oraya manastırını inşa ediyor ve bekliyor. Senelerce bekliyor. Şimdi oradan geçen hiçbir kafileyi de misafir etmiyor. Mesela siz Iğdır şoförlerine sorsanız ki Ankara'dan geçtim mi? Kaç defa? Yüzlerce değil mi? Binlerce. O kafile de yüzlerce geçmiş, binlerce geçmiş oradan. Hiçbirini misafir etmemiş. Bir gün bakmış on birinci nükteli işarette var bu söylediğim yerler. Orada diyor ki uzaktan baktı, ağaçlar ve taşlar kervana doğru hafiften secde eder gibi eğiliyorlar, istilam ediyorlar, saygı gösteriyorlar, selam veriyorlar. Anladı ki bu kervanda o gelecek zat, bu kervanda zaten kitaplarda öyle yazıyor. O gelecek zata ağaçlar ve taşlar selam eder.
Değerli kardeşler, yaklaşıyor, bakıyor ki bulutla, bulut da onu takip ediyor. Ve o kervan tabi manastırda misafir olmayacaklarını yüzlerce defa geçtikleri bildikleri için, geçtiklerinden dolayı uzak bir yere kervanlarını durduruyorlar. Onları davet ediyor. Ey cemaat, ben sizi davet ediyorum, yemek hazırladım. Allah Allah. Ya bu rahibe ne oldu? Bizi yemeğe davet ediyor. Hepiniz gelin diyor. Şimdi mesela bizim de aramızda ya yemek hazırlayacağım kaç kişisiniz desek, şimdi bir ufak çocukları saymayız değil mi? yirmi yirmi beş kişiyiz deriz, yirmi beş kişi. Yani on iki yaşında, on üç yaşında çocukları saymayız. Aynen öyle de onlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o zaman on iki yaşında, onu saymıyorlar. Onu kervanın başında bırakıyorlar. Adam, büyük adamlar gidiyorlar. Hani bakıyor bulut orada, rahip bakıyor ki bulut gelmemiş. Diyor ki sizden bir kişi daha olması lazım. Kervanda bir kişi var. Hayır, adam kalmadı. Yok, bir kişi var. Çocuk gelsin. Gelsin diyor ve gelir gelmez Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek yüzüne bakıyor. Ve diyor ki sana diyor birkaç soru soracağım. Lat hakkı için bana doğru söyle. Efendimiz diyor ki hayır, ben Lat hakkı için yemin etmem. Ben Allah için yemin ederim. Tamam. Üçüncü işaret de tamam. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın gömleğini yukarı çekiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Ukkaşe mührünü öpmüştür. Mührünü gören birkaç kişiden birisi de birisi de Buheyrahi Rahip, o yani papaz Bahira'dır. Rahip Bahira. Bahira bakıyor mühürü gördükten sonra diyor ki bu çocuğun babası kim? Ebu Talip diyor ki benim. Hayır diyor, bunun babasının olmaması lazım. Kardeşler, ben üç yaşında yetim kaldım. Böyle rahmetli amcamla, Allah gani gani rahmet eylesin cümle geçmişlerimize. Onun da canı rahmet istedi. Şimdi bir yere gitsek bu kim derse benim oğlum derdi. Ben de bunu bir iltifat kabul ederdim. Ve o da yani sevdiğinden derdi. Şimdi Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Ebu Talib'in niye benim oğlum dediğini ben çok daha iyi anlıyorum. Çünkü bana da çok denildi. Orada diyor ki benim, hayır diyor, bunun babasının olmaması lazım. Hatta dedesinin de bu sene ölmesi lazım. on iki yaşında ya, on iki yaşındayken dedesini kaybeder. Bu kitaplarda vardı bu. Bunu ne yapmışlar? Hasut Yahudiler te- Tevratlarında, kitaplarında bunları silmişler. Hüseyin-i Cisri o kadar tahrifattan sonra yüz on dört tane gene cımbızla çekmiş. Onların içerisinde Risale-i Hamidiye, Risale-i Hamidiyesinde yazmış, telif etmiş. Değerli kardeşler, o zaman Bahira diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Ebu Talib'e, sen bunu al geri dön. Bu benim bildiklerimi, Yahudi alimle bildiklerimi Yahudi alimleri hepsini biliyorlar. Şam'a gidersem mutlaka buna bir kötülük iras ederler. Kötülük dokundururlar ve oradan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam amcasıyla ne yapıyor? Geri dönüyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Dünyaya geldiğinde, teşrif ettiğinde çok alametler zuhur etmiş. Hatta ileride vaktimiz olursa burada bir salavat-ı şerife var. Orada üstadımız Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı şey yaparken, salavat getirirken diyor ki Seyyidina Muhammedin elfu elfi salatin ve selamin bi adedi enfasi ümmeti ala mencat, ümmetinin nefisleri sayısınca ala men caet li davatihi şecer ve nezele suraten bi duail matar ve ezzelletul gamametu minel har. Onun ki davet etmesiyle ağaçlar yanına gitmiş, dua etmesiyle hemen yağmur yağmış ve onu korumak için bulutlar güneşin önüne perde olmuştur. Öyle bir peygambere Cenab-ı Rabbül Alemin bizi ümmet olma şerefini bizlere nasip eylemiş. Hele şu zamanda amelin az, iltifatın ve ikramın çok olduğu şu zamanda men temesseke bi sünneti inde fesadi ümmeti felehu ecrün miyeti şehit. Ümmetimin isyana, tuğyana, sefahete, dalalete gittiği bir zamanda benim sünnet-i seniyeme ittiba edenler, iktida edenler yüz şehit sevabı kazanabilir. Biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın ruzi mahşerde öyle bir şefiimiz var. Onun bir hakkın sünnet-i seniyesine uymayı Rabbimiz bizlere rızık olarak nasip eylesin inşallah.